Lan oyundan mı düştüm lan?
Anasının nikahı. Oyunu, oynarken nasıl oyundan düşebiliyorsun?
Ne gidiyor ya bazen.
Ya ben seni izlediğime göre sen duruyorsun demektir.
Tamam ben bilmiyorum işte. Daha hiçbir şey ol.
Buddy joined your channel.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Mission failed. We'll get 'em next time.
Abi net geri atıyor ya.
Oda başkanıyla alakalı da olabilir. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Tuna.
Hala hoş geldin.
Okay, let's move out.
Ne yapıyorsunuz? Başlatıyorsunuz mu?
Aynen abi.
Yenemiyorsanız söyleyin.
Allah abi yenemiyoruz.
Flash out.
Abi
Oğlum dur ya, dur ya.
Abi rahat tünele girdi.
B boş.
Öteki salağa vuruyordum, öbürkü beni vurdu ya.